Merhaba arkadaşlar. Bu videoda karavan otomasyon sistemi uygulamasının buton ayarlarının nasıl yapılacağını anlatacağım. Öncelikle uygulamamızı açıyoruz. Uygulamayı ilk defa kullanıyorsanız karşınıza böyle default ekranı gelecek. Bu ekranda 3 tane buton otomatik seçili geldi. Diğer butonlar 9 tane buton yeri boş. Dimerlerimiz bu şekilde ve motorlarımız bu şekilde geliyor. Biz burada buton ayarlarında bu 12 butonun ayarını, dimerlerin ayarını, ayrıca bu iki motorun ayarlarını yapacağız. Öncelikle üst tarafta yer alan 3 tane çizgiye tıklıyoruz. Açılan ekrandan ayarlar diyoruz. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda buton ayarlarını tıkladım. Buton ayarlarını yapabileceğim ekran budur. Bu ekrana geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi röle 1, röle 2 ve röle 3 otomatik olarak seçili olarak geldi. Burada mesela bir tane buton ayarını yapalım. <clears throat> Hangisini yapalım? Mesela en alt sağdaki şu butonun ayarını yapayım. Öncelikle mesela buraya ne bağlayalım? Vana bağlayacağımızı varsayalım. Görsele tıkladık. Vana için işte uygun bir görsel, sistem tarafından default olarak yüklenmiş görselleri burada görüyorsunuz. Mesela burada vana için en uygun şu diyelim. Bunu seçtik. Buraya bir isim vereceğiz. Ne bağlayacaktık? Vanayı bağlayacaktık. O nedenle buranın ismini Vana olarak yazdım. Peki vanayı hangi röleye bağladık? Onu da buradaki röle bağlantısı kısmından seçmemiz gerekiyor. Röle bağlantısına tıkladığım zaman karşıma böyle bir ekran açılmış olacak. Burada gördüğünüz gibi röle 1, röle 2 ve röle 3 şunlar kırmızı olarak geldi. Eğer röle kırmızı olarak yazıyorsa o röleyi seçemezsiniz. Daha önce başka bir buton tarafından o kullanıldığını gösteriyor. Sistem default olarak 3'ünü seçtiği için biz şu an o 3'ünü kullanamıyoruz. Mesela vanayı hangisine bağladığımızı varsayalım. Röle 8'e bağladık diyelim. Buradan röle 8'e seçtik ve tamama tıkladık. Gördüğünüz gibi bir tane vana görseli attım. İsmini vana dedim. Ayrıca da bunu röle 8'e bağladığımı buradan belirttim. Mesela başka bir buton daha yapalım. Hemen şunun üstündeki şu butona bununla ne bağ fan bağladığımızı varsayalım. Görsele tıkladım. Buradan geldim, fan işaretini seçtim. İsim olarak buna fan yazdım. Siz bilirsiniz, istediğiniz her şeyi buraya yazabilirsiniz. Röle bağlantısına tıkladım. Röle bağlantısına tıkladığım zaman yine aynı şekilde röle 1, röle 2, röle 3 kırmızı. Az önce röle 8'i biz vanaya bağlamıştık. O nedenle röle 8 de kırmızı. Fanı da röle 11'e bağladığımızı varsayıyorum ve tamama tıkladım. Gördüğünüz gibi burada şu an isim olarak fan, röle olarak 11 ve görsel olarak da bunu seçmiş bulunmaktayım.
Ayarları kaydete tıklıyorum. Tıkladığım zaman benden kayıt için onay istiyor. Burada onayı verdiğim zaman uygulama kapanacak. Uygulama kapandığı zaman ayarları kaydetmişsiniz demektir. Eğer uygulama kapanmamış ise ayarlar kaydolmamıştır. Uygulamayı tekrar açtığım zaman gördüğünüz gibi burada fan butonumuz ve vana butonumuz buraya geldi. Diğer butonlarımızda herhangi bir ayarlama yapmadığımız için burada herhangi bir şey yok. Şimdi mesela butonları pasif yapmayı bakalım. Yine aynı şekilde ayarlara girdik. Buradan buton ayarlarını seçtik. Mesela buradan röle 3'ü şunu pasif yapayım. Yani ben röle 3'ü kullanmayacağım. Bu nedenle ekrandan kaldırmak istiyorum. Buradaki röle 3'e tıkladınız. Röle 3'e tıkladığınız zaman en alt kısmına bakın, şurada pasif diye bir seçeneğimiz var. Pasif seçeneğine tıkladığınız zaman buraya pasif gelecek. Eğer buraya pasif gelirse ana ekrandan bu buton kalkar. Mesela en son yaptığımız şu vanayı da pasif yapalım. Bunu da ekrandan kaldıralım. Tıkladım röle 8 yazan kısma. Buradan yine pasifi seçtim. Gördüğünüz gibi burada pasif yazıyor. Buna da pasif yazıyor. Demek ki bu ikisi ekrandan kalkacak. Ayarları kaydet dedim. Onayladım. Uygulamam kapandı. Tekrardan açtım. Açtığım zaman bakın hem röle 3 hem de buradaki az önce attığımız vana butonumuz kalkmış oldu. Bu şekilde butonu ister pasif isterseniz aktif yapabilirsiniz. Tekrardan ayarlar kısmına giriyorum. Buton ayarları dedim. Bakın gördüğünüz gibi burası pasif olarak kaldı. Bu da pasif olarak devam ediyor. Mesela şuraya tekrardan bir şey atalım. Ne atalım? İşte televizyon. TV yazalım buraya. TV. <clears throat> Hangi röleye bağlayalım? Bunu bakın röle 3 artık beyaz. Röle 8 de aynı şekilde beyaz. Neden? Çünkü o ikisini pasif yapmıştık. Röle 6'ya bağlayacağım dedim. Tamam dedim. Bakın gördüğünüz gibi burada röle 6 ve TV yazılarımız geldi. Kaydet dediğim zaman ana ekrana aynı şekilde bu butonumuz gelmiş olacak. Dimer ayarlarına bakalım. Burada gördüğünüz gibi 7 tane dimerimizin ayarı mevcut. Şu an default olarak hepsi aktif geliyor. Şurada kapatabilirsiniz. Kapattığınız zaman gördüğünüz gibi burada ismi siliniyor. Mesela ben tek bir tane dimer bırakayım. Bu da ne olsun? İşte mutfak diyelim. Mutfaktaki ışığı kontrol edeceğiz. Hatta mutfak ışık şeklinde yazayım. Mutfak ışık yazdım. Bakın tek bir dimer. Diğerleri pasif, aktif değil. Tıkladığımız zaman aktif oluyor. Tıklamazsak pasif olarak kalıyor. Buradayken motor ayarlarımızı da yapalım. Motorlarda yapabileceğimiz tek ayar sadece motorların ismini değiştirmek olur. Default olarak işte motor 1 ve motor 2 olarak geliyor. Diyelim ki motorların bir tanesi yatağa bağlı.
Yatak diyelim. Diğeri de nereye bağlı olsun? Tenteye bağlı olsun. Buraya da tente yazdım. Motor için başka herhangi bir ayar yapmanıza gerek yok. Sadece motora isim verebiliyorsunuz. Bunları yaptım. Ayarları kaydet diyorum. Onayımı istiyor. Onayımı verdim. Uygulamam kapandı. Demek ki ayarlarımı yapmış. Uygulamayı açıyorum. Uygulamam açıldığı zaman gördüğünüz gibi TV butonum buraya geldi. Röle 3 ve az önce bakmıştım vana yok. Dimerim tek bir tane kaldı. İsmi mutfak ışık oldu. Motorlarımla bir tanesine yatak, diğerine ise tente ismini vermiş oldum. Tekrardan ayarlara girelim. Dimer ayarlarını tekrardan yapalım. Buraya girdim. Örneğin şu en alttaki dimeri aktif yapayım. Hatta bir de ortadakini yapayım. İşte üsttekine mutfak ışık yazmıştım. Bu da ne olsun? Salon ışık. Burası da dış ortam olsun. Dış ortam dedim. Ayarları kaydet diyorum. Kaydetmek istediğiniz emin misiniz dedi. Onayımı verdim. Uygulamam kapandı. Tekrardan uygulamamı açtım. Ve gördüğünüz gibi mutfak ışığım, salon ışığım ve dış ortam ışığım buraya geldi. Diğer 4 tanesini kaldırmış oldum. Bu şekilde bütün butonların aynı şekilde motorların ismini veya dimmerleri aktif veya pasif yapabilirsiniz. Buton ayarı konusunda anlatacaklarımız bu kadar. Diğer videolarda uygulamanın kullanımı ve kalibrasyon ayarlarını göstereceğiz. İyi günler diliyorum.